Yürüyorsun telaşların omuzlarında. Çalışıyorsun umutların köşe başlarında. Yaşıyorsun özlemlerin yarınların ardında. Gülüyorsun mutlulukların var yok arasında gidip gelmelerde. Anın bıçak sırtında nefes alıp veriyorsun. Aldığın nefes kadar umutlusun, verdiğin kadar huzurlu. Sürekli sanıyorsun kendini. Kalıcı sanıyorsun. Oysa bedenini bir andan bir sonraki ana taşıyamıyorsun. Sonraların sonrasında hayallerin. İki dudağının arasında hayatın. Alıp verdiğin nefes kadar varsın. Nefesin ha bitti ha bitecek. Varlığını çoğaltıyorsun kendince. Biriktiriyorsun. Üst üste koyuyorsun. Oysa elinde olanlar gitti gidecek. Kızgın bir kor avucunda kaygıların. Şehrin girdaplarında bir var bir yoksun. Umutla umutsuzluk arasında çalkalanıp duruyorsun. Kaldırımların sana söyleyeceği yok. Kapılar bir yerlere açılmıyor. Meydanlar sesine ses katmıyor. Sokaklar kalbine çıkmıyor. Aynalarda yüzün eskimiş, ağlıyor. Bilmeden benliğini sivriltmişsin. Farkında değilsin, umutlarının hepsini cılız nabzına taşımışsın. Sesin çöle düşüyor, sözün boşlukta kalıyor. Huzurdan az alıyorsun, azalıyorsun her an. Hüsranın büyüyor. Bugün cuma, varlığın bayramı bugün. Seni var edenin, seni severek var kıldığını haykırıyor ezanlar. Seni sevenlerinin ve sevdiklerinin arasında katan Rabbinin varlığını, sadece varlığını, hiçbir şeye sahip olmasan da, hiçbir albenili görüntüye sığınmasan da, hiç koşulsuz kabul ettiğinin habercisi ezanlar. Olduğun gibi kabul ediliyorsun. İyi ki varsın diyor seni var eden.
Dur. Dur şimdi. Kendini kırılgan aynalarda çoğaltmaya çalışan bencilliğini sustur. Seni boş sevdaların yokuşuna süren hırsını sakinleştir. Seni hızına erişemeyeceğin bantlarda koşturanların çağrılarına kulağını kapat. Alışverişi kes. Alışverişi kes. Canını ve malını güzel bir alışverişle satın almak istediğini söyleyen Rabbinin kutsiler pazarına koş. Seni ucuza satın almak isteyen bezirganların elinden kurtar gömleğinin yakasını. Gürültüyü kes. Gürültüyü kes. Secdenin sükunetine at özlemlerini. Kıskanıp da seni güya iyiliğin için binbir cezbeyle dünyanın kuyusuna atmak isteyen, atıp da ardından kanlı gömleğine bakarak yalan yere ağlayacak sahte kardeşlerinden uzağa at kalbini. Bugün cuma. Kes dünyadan ümidini. Sonsuzluğun pınarına indir kalbini.